Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Kendinden çekilmiş bir şehir gibi. Sensizliğin ortasında yapayalnız biriyim. Başına karlar yağmış dağlar gibi. Kimsesi kalmamış çocuklar gibi. Hasreti, özlemi gel bana sor. Gözü yollarda gurbetin ta kendisiyim. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Her şeye uzağım ben. Gülüşlere, huzurlu yarınlara, baharlara, küskün kışın ortasındayım. Ne sevdayla tanıştım, ne de bir çiçek açtım. Ömrümü hep yasaklarda yaşadım. Mutluluk denen şu şeye ben hep ırak kaldım. Herkes gibi kahkahalara boğulamadım. Düştüğümde yanımda kimseleri bulamadım. Aynalardaki yüzümden gözyaşlarımı arındıramadım. Sorduklarında gururuma dokunduramadım. Ama artık yoruldum. Gizleyemedim. İyiyim diyemedim. Yapamadım. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim ben. Hayatın hep omurgasız tarafını gördüm. Yaşamaktan genç yaşımda yoruldum. Seviyorum kelimesinin hep altında ezildim. Zamanın daima bir adım gerisinde vardı. Hayallerime hep susadım. Hiç dokunamadım. Yanlış limanlara demir attım. Mükafatı yalnızlıkla buldum. Kendim ettim, kendim çektim. Yine de kimseye kabahati bulamadım. Şu dünyada herkes iyi oldum da ben kendime bir ışık olamadım. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim. Gizlemek için bir sebebim yok artık. Zamanında derdimi çok anlattım. Ne yazık ki hiçbir elden derman bulamadım. Arkama her döndüğümde bir hançer daha buldum. Nedenleriyle hep boğuştum ama işin içinden asla çıkamadım.
İnsanların benimle derdi nedir bilemedim. Uzak durdum her şeyden. Yine de başaramadım. Ben bu dünyaya ayak uyduramadım. Ne yalan söyleyeyim, yerimden mutsuz, bu hayattan artık beklentisiz. Ne yalan söyleyeyim, ben iyi değilim. Ben iyi değilim.